Ya sorun hastaneyi kapadım. Bozuk ora. <clears throat> Ahırhane ebeleri, doktorları bağlıyorlar, bayanları.
Yusuf Karabulut, Çandır. Çandır sorumlu görevli komiser. Vay canına. Al bakayım. Anlat hadi. Sarıkaya'da ne oluyor?
Siktir Sarıkaya.
Köyümüzü anlat, Çandır'ı.
Çandır'ın ayçiçek fabrikası bakım evi olsun.
Bakım evi.
Çandır'ın savcı hakim birisi. İcra müdürü birisi.
Hı hı.
Peynir fabrikası açılsın.
Peynir fabrikası. Eksik mi? Başka ne eksik var? Ee, her şey yolunda mı?
Ankara Başbakanı görüyorum. Ankara Danıştay'ı görüyorum.
Evet.
Çayran'ı görüyorum. Boğazyan'ı görüyorum. Ondan sonra Almanya Köln Münih görüyorum. Avusturya.
Hı. Benziyor mu buraya?
Çorkadan Belediyesi açılsın.
Hı hı.
Baba Yağmur kendi partisini kapattı.
Ee,
Büyük kışla açılsın.
Büyük kışla açılsın. Tamam.
Baba Yağmur açılsın.
Başka?
Çandır Kaymakam'dan ne edeyim yardım varsa kessin.
Kesilsin.
Başka mı?
O yardımlar ihtiyaç yok mu yani?
Büyük kışlayı da görüyorum.
Ha.
Büyük kışlayı görüyorum. Çorkadan'ı görüyorum.
Baş, başka isteğin var mı?
Çukur'u görüyorum. Bilmiyorum. Boğazyan'ı görüyorum. Yozgat'ı görüyorum. Yozgat'ı siktir. Yozgat'ı kapatın gitsin.
Çandır, Çandır vilayet olsun.
Çandır vilayet olsun. Kayseri'yi görüyorum. Kayseri'yi de kapadım.
<laughs> Vay canına. Al bak bir çay daha var. Şunu içmedim ben. Ha.
Diyarbakır, Mersin. Diyarbakır, Mersin. Ebelerin hepsi açığa alınsın.
Tamam eyvallah.
Hepsi Tayyip Erdoğan. Bunu
<laughs> Çandır iyi ya, boş ver. Çandır'dan ötesini boş ver.
Mustafa Örgün'ü elini, el, Mustafa Örgün'ü alın elinden.
Tamam.